Merhaba arkadaşlar, Ayten Hanım'ın Çiçekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Ee, bugün e, küpe çiçeklerimle geldim. Ee, şöyle şuradan alayım önce arkadaşlar. Küpe çiçeğim. Bu çiçek açtı arkadaşlar. Çiçekleri döküldü. Şu anda dinlenmede. Ee, bir de e, şunu yeni aldım arkadaşlar. Saksısını değiştim. Ee, değiştikten sonra bir video çekeyim dedim. Şunu da bakın çıkardım. Böylece bıraktım. Yani video çekmeye karar verdim. Sizinle beraber arkadaşlar. Ee, saksısını değişeyim bunun. Bunu değiştim. Bakın böyle. Şunun gibi yaptım arkadaşlar. Böyle bu kadar yaptım. Fazla dağıtmadan e, direkt e, saksının içine koydum. Yanlarını toprak doldurdum. Bunu da çıkardım. Bunu da şimdi koyacağım. Böyle hazırladım. Çünkü tek elimle e, yapacağım. Hem telefonu tuttum hem de böyle çekiyorum arkadaşlar. Saksı değişim yapıyorum. Şu bakın toprağımda e, tarla toprağı, bir de hazır toprak karıştırdım. Yani böyle küpe çiçekleri güzel oluyor arkadaşlar. İçinde yanmış hayvan gübresi de var. Bakın şunlar da yine benim küpe çiçeklerim. Bu da çok açtı. Tekrardan bakın başladı tomurcuklanmaya. Bakın her tarafı tomurcuk. Şu da açtı. Şu anda dinlenmede. Bakın işte bunun rengi çok güzel. Benim bu renkten yoktu. Kırmızıyla mor var benim aşağıki balkonda. Bundan yok. Ee, şu da şu da sanırım kırmızı, e, kırmızı beyaz. Evet, bu da kırmızı beyaz bunun rengi. Şunlar e, bodur arkadaşlar. Bunlar bodur olanlar. Şu çok büyüyor, çok sarkıyor. Bakın şöyle geriden alayım. Şimdi e, şunun şunu saksısına koyacağım arkadaşlar. Yeni Gine çiçeğimizi. Şuna mı koysam, şuna mı karar veremedim. Ben en iyisi şuna koyayım. Önce altına birazcık toprak.
Yeni Gine ile arkadaşlar cam güzel şey pardon küpe çiçeği fazla köküyle oynandı mı fazla güzel olmuyor. Ben daha önceden denedim. Yani köküyle fazla oynamayalım. Ben daha önce denedim, yaptım. Pek fazla güzel olmadı. Ama şöyle koyacağım. Bakın arkadaşlar böyle. Bunu da aynı yaptım. Toprağı fazla sünger gibi oldu mu o zaman baya bir gevşetme yapıyorum arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Ama şu anda bunun toprağı baya bir gevşek ve eli vuruldu mu toprağı dökülüyor. Bunun da öyleydi. Fazla kök kısmıyla oynamadım. Hafif böyle bir gevşetme yaptım ve yerleştirdim. Bakın bu da aynısı. Bunu da böyle koyuyorum. Şöyle yanlarını şimdi dolduracağım. Bunun rengi de çok güzel. Kırmızı. Kırmızı böyle hoşuma gidiyor. Bu yeni gineler de fazla sıcağa dayanmıyorlar. Ee, diğer cam güzelleri gibi değil. Fazla sıcak oldu mu hemen şu yaprak uçlarında şuralarda hemen kurumalar oluyor. Bunlar genelde yarı gölge yeri seviyorlar. Biraz fazla mı doldurdum? Sulayınca şuralarından akabilir. Şu saksı, saksılar da bunlar hiç e, kullanışlı değil. Aldım bir kere. Şimdi almadım. Geçen sene almıştım onları. Üç, üç tane almıştım, evet. İkisinde de e, şey var. Karanfilim var. Bunları ben e, can sularını vereceğim. Şu anda bakalım kabım boş. Sularını vereceğim arkadaşlar. Bunları şimdilik ben açık balkonuma götüreceğim. Biraz kendilerine geldikten sonra daha sonra bu cam balkona getireceğim. Şöyle birazcık şöyle göz atalım arkadaşlar çiçeklerime. Şöyle tesbih çiçeklerim. Hepsini göstermeyeceğim. Bir de şu ortancayı göstereyim. Mor. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandıracağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.